Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. An Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma kal, Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul, Buniyel İslamu ala hamsin şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve ikamis salati ve ita'iz zekah ve haccil beyti ve savmi Ramazan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İslam beş şey üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, hac etmek, Ramazan orucunu tutmak. Buhari ve Müslim'de geçen bu hadisi şerif ilim talebesine, ilme neye, nereden başlayacağına ve nasıl devam edeceğine yol gösterici bir kılavuzdur. Gelin hep beraber nasıl bu kılavuz bizi aydınlatıyor bu hadisi şerif, nasıl kılavuzluk yapıyor, nereden başlayacağız ilme tek tek görelim. Madem İslam'ın temel şartlarından birincisi şehadettir. Bir Müslümana ilk önce şehadetin ne olduğu, Allah'tan başka ilah yoktur kelimesinin manasının ifade ettiği gerçekleri ve yine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerini, onun nasıl bir kul olduğunu, onun nasıl Allah'ın Resulü olduğuyla ilgili bilgileri ki bunların içerisinde amentü ile birleştirdiğimiz zaman amentu billahi, ben Allah'a iman ettim, yani Allah'tan başka ilah olmadığını şehadet etmek Allah'ı tanımakla mümkündür. Ve Allah'ın meleklerine, kitaplarına, rasullerine iman etmek nasıl imanın esaslarından ve İslam'ın temel şartlarından ve demek ki bana ilk önce bir Müslüman olan kardeşimize, yetişkin bir kardeşimize, hidayete yeni ermiş bir kardeşimize ilk önce tevhid ilmi dediğimiz, akide dediğimiz bu ilim gerekir. Daha sonra ikam-ı salah geliyor. Bakın arkadaşlar, namaz kılmak demiyoruz, namazı ikame etmek diyoruz. İkam-ı salaya taharetten, namaz öncesi abdestten, teyemmümden ve bununla ilgili bütün hükümler, namazın içindeki ve dışındaki şartlar, namazın içinde okuyacağınız kıraata varıncaya kadar hepsi ikam-ı salaya girer. Bu da fıkıh bilgisini gerektirir. Ve ita-i zeka, zekat vermek de fıkıh bilgisini gerektirir. Hacca gitmek de fıkıh bilgisini gerektirir. Ve Ramazan orucunu tutmak da fıkıh bilgisini gerektirir. Demek ki Rabbimiz Azze ve Celle'nin Dinine uyabilmek için fıkhı bilmeden dinimizi tanıyamayız ve dinimize uymamız mümkün, dine uymamız mümkün olmayacaktır. İşte Allah alimlerimizden razı olsun. Bizim için hazırlamış oldukları İslam ilmihalinin içerisinde kısa bir akide, tevhid ilmini veren, Amentü'yü anlatan bir e, akide kitabı birinci kitapta bütün İslam ilmihallerinde vardır. Ve yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlatan yine siyer bilgileri de vardır. Ve öbürüsü bütün bilgilerde fıkıhla ilgili bilgilerdir. Taharetten, namazdan, zekattan, hacdan ve oruçtan bahseden. Fıkıh öğrenmek her Müslümana farzdır. Doğru yazılmış bir ilmihali okuyan ahlak bilgisini de elde eder. Öyleyse gelin ilk önce bir İslam ilmihalini en güzel bir şekilde okuyalım, anlayalım, dinimizi öğrenelim. Allahümme fakkihna fi'd-din. Ey Allah'ım bizi dinde anlayışlı kıl. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunlar fıkıh ve ilim öğrenenler daha üstündürler. Ben muallim olarak gönderildim diyerek onlarla beraber oturdu ve o ilim meclisinde birlikte oldu.